Ay. Yeter. Yeter, uğraşamayacağım kimseyle ya.
Ne oldu yine sabah sabah?
Ay ne oldusun var Aliye teyze? Ne oldusun var Allah aşkına? Hicran. Yine hicran. Ay kadın yerleştikçe yerleşti ya. Bir gidemedi. Hayır. Meleği de etkiliyor biliyor musun? Çocuk artık benden uzak ya. Yanıma bile yanaşmıyor.
Başından beri ben diyorum sana, o kadın tehlikeli. Burada daha fazla kalması en başta senin için sakıncalı.
Kalmayacak. Burada daha fazla kalmayacak. Elbette onu bu konaktan göndermenin bir yolunu bulacağım. Zehra, Emre Bey nerede?
Çalışma odasında.
İyi. Montumu da odama çıkar. Emre. Emre. Eşsiz bir şey bu. Çok mutluyum. Çok, çok.
Henüz bitmedi. Yani birkaç dokunuşum daha olacak. İşte ondan sonra mükemmel bir hale gelecek.
İçinde senin olduğun her şey mükemmel zaten. Ama yüzük mükemmelden de öte. Biliyor musun? Hicran Hanım da çok beğendi. Gözlerini alamadı yüzükten.
Beğenmene sevindim.
Emre, biraz takabilir miyim?
Ya dediğim gibi henüz bitmedi. Hem nişandan sonra takman daha doğru olur.
Ya en azından akşama kadar takayım lütfen. Nasıl hevesli olduğumu, ne kadar istediğimi biliyorsun. Lütfen ne olur.
Peki. Madem o kadar ısrar ediyorsun.
Çok güzel.
Ee, benim çalışmam gerekiyor. Halam gelecek birazdan. Yani o gelene kadar birkaç dosyaya bakacağım.
Tamam. O zaman ben ve yüzüğüm seni biraz yalnız bırakalım.
Evet, bakalım neredesin? Mm-mm, o zaman buradasın. Mm-mm. Buldum. Bugün hayatımızdaki son günün Hicran. Burada olabilir misin? Hmm, burada olabilir misin?
Bu dosyayı iyice bir incelemek lazım. Tam bir venture capital. Gerçekten bu riske girmek istiyor muyuz?
Sonucun büyük kar getireceğini düşünüyorum. Ama yine de bir kez daha bakmakta fayda vardır.
Halacığım, hoş geldiniz.
Hoş buldum canım.
Evet, bakıyorum holdingi buraya getirmişsiniz.
Üst üste önemli iki toplantımız var ve bir an önce tüm dosyaların üzerinden geçmemiz gerekiyor.
Anladım. E, ben sizi meşgul etmeyeyim o zaman. İyi çalışmalar.
Hı hı. Bir şey mi oldu?
Yok halacığım. Ben hemen geliyorum.
Herkes meşgul. Ortalık sakin. Eh, dahiyane oyunumuzu oynamanın tam sırası. Nerede bu süpürücünün çantası? Hayır, nereye saklamış olabilirsin ki yani? Hayır, sanki parası varmış gibi bir de çanta saklıyor bana.
Yeliz Hanım?
Yeliz Hanım, bir şey mi arıyorsunuz? Ben yardımcı olayım isterseniz.
Asıl sen ne arıyorsun burada Nedime? Sen beni mi takip ediyorsun öyle casus gibi?
Yok estağfurullah efendim. Ben şey için şunları değiştirmeye.
İyi. Değiştir git o zaman. Bir daha da öyle benim peşimde hayalet gibi dolaşma. Ay ödümü patlattın ya. Uf Allah'ım ya. Nerede bu yüzlü çantası?
Kocaman bir yaprak buldum.
Bakayım. Aa evet, kocamanmış gerçekten.
He şöyle. Sen hep böyle gül. Gülünce o kadar güzel oluyorsun ki. Sen mutsuz olunca baban da ben de çok üzülüyoruz. Var mısın seninle güzel bir oyun oynayalım Melek?
Hı? Hadi elim sende. Yakala beni.
Ya.
Elim sende.
Hayır. Hayır.
Elim sende. Yakaladım. Hayır, hayır, hayır. Elim sende. Elim sende.
Gıdıklayacağım seni, gel.
Hayır, gıdıklamayacaksın.
Gıdıklayacağım.
Ben gıdıklayacağım. Nereye bakıyorsun?
Ah, ben de tam olarak sizin yanınıza geliyordum biliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Çok eğleniyor görünüyordunuz vallahi.
Evet, oyun oynuyorduk.
Güzel. Çok güzel. Ama Melek biraz hassas bir çocuk biliyorsun. Şimdi böyle güneşe aldanma yani, esiyor hava. Üşütür, hastalanır falan. En iyisi siz içeride oynayın oyununuzu, olur mu?
Haklısınız. Hadi gel Meleğim. Aa, çantamı unuttum.
Vallahi unutmuşsunuz. Tam olarak burada kalmış çantanız.
Hadi gel bir tane.
Sen ne yaparsan yap, nasılsa benden kurtulamayacaksın.
Bir şey mi istemiştiniz Yeliz Hanım? Beni çağırsaydınız.
Yok, yok bir şey istememiştim Zehra. Sen bana şöyle bol köpüklü güzel bir kahve yaparsan hayır demem tabii ki.
Tabii, emredersiniz.
Artık bu iş tümüyle tamam.
Ne işi?
Aa, konağı paçozlardan temizleme işi tabii ki. Artık hayatımızda hicran micran yok. Biraz sonra tamamıyla çıkacak.
Nasıl olacak o iş? Kaç kere denedin olmadı. Bu kez planın ne?
Ah, sürpriz. Birazdan görürsünüz. Ay bir kahve bu kadar mı uzun getirilir, değil mi? Benim kendi işimi kendim yapmam gerekiyor bu evde.
Seni kimin korkuttuğunu da anlatacak mısın? Kim korkutuyor seni meleğim, söyle bana.
Emre! Emre yok. Ay Emre koş yetiş yok. Emre koş gel çabuk. Allah'ım yok. Ay yok.
Ne oluyor Yeliz?
Emre yüzüğüm yok.
Baktım, yemin ederim her yere baktım Emre, her yeri aradım. Yok, yok yüzük kayıp yok, bulamıyorum ya.
Efendim Keriman anne. Ne? Hemen geliyorum. Benim bir aile büyüğüm kaza geçirmiş. Benim hemen çıkmam gerekiyor.
Öyle mi? Tamam, ee, Süleyman abi hemen bıraksın sizi.
Nereye? Kazayı bahane edip kaçacaksın değil mi? Hiçbir yere gidemezsin.
Ne, ne diyorsunuz ya? Ben anlamıyorum.
Ben anlıyorum ama Hicran. Herkes beklesin burada. Hepiniz bekleyin, hepiniz göreceksiniz. Şimdi siz de anlayacaksınız her şeyi.
Bunu mu arıyorsun Yeliz?
Bakın benim acilen çıkmam gerekiyor lütfen.
Zehra. Yeliz Hanım'a bavullarını toplamasına yardımcı olur musun? Çünkü artık kendisi bu konakta yaşamıyor. Zehra. Yeliz Hanım'a bavullarını toplamasına yardımcı olur musun? Çünkü artık kendisi bu konakta yaşamıyor.
Neriman, Meleği odasına götürür müsünüz? Hadi babacığım.
Emre ben yüzüğü çok aradım. Çok aradım bulamadım. Hani Hicran Hanım yüzüğü çok beğenmişti ya. Acaba mı aldı?
Yeliz yeter! Daha fazla oyuna gerek yok. Her şeyi biliyorum.
Bakıyorum holdingi buraya getirmişsiniz.
Üst üste önemli iki toplantımız var ve bir an önce tüm dosyaların üzerinden geçmemiz gerekiyor.
Yeliz Hanım? Yeliz Hanım, bir şey mi arıyorsunuz? Ben yardımcı olayım isterseniz.
Bir şey mi istemiştiniz Yeliz Hanım? Beni çağırsaydınız.
Yok. Yok bir şey istememiştim Zehra. Sen bana şöyle bol köpüklü güzel bir kahve yaparsan hayır demem tabii ki.
Tabii, emredersiniz.
Zehra abi su alabilir miyim?
Tabii Emre Bey.
Soğuk olsun lütfen. Daha fazla zaman kaybetmeye gerek yok. Hemen eşyalarını topluyorsun ve on dakika içinde bu konağı terk ediyorsun Yeliz. Anladın mı? on dakika sonra seni burada görmek istiyorum.
Emre, oğlum.
Hayır, hayır.
Ne yaptın sen?
Kahretsin.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bana bunu nasıl yaparsın ya? Sen bana bunu nasıl yaparsın Emre? Bunu bana nasıl yaparsın ya? Ben, ben bunu nasıl yaparsın? Sen bir varoş için beni nasıl kovarsın Emre ya? Bir bu kaldı ya, bir bu kaldı ya. Ben ne yapacağım ya? Ne yapacağım ben ya?
Toparlanmanıza yardımcı olayım mı?
Sen? Sen yardım lazım mı dedin? Bunu mu bekliyordun sen Zehra? Sen bunu mu bekliyordun? Gördüklerine sevindin mi? Ha? İstediğin oldu mu?
Şey, yardım edeyim diye geldim işte.
Yardım. Yardım. Defol! Defol istemiyorum, defol! Defol! Hiçbirinizi istemiyorum. Hepiniz gidin. Hepiniz bırakın. Hepiniz bırakın. Hepiniz bırakın. Siz hepiniz fırsatçısınız. Beni yalnız bırakın. Yalnız bırakın. Beni yalnız bırakın. Hepiniz gidin. Hepiniz gidin. Beni yalnız bırakın. Ay. Açıklamama izin vermeyerek çok büyük haksızlık ediyorsun Emre.
Yeliz! Nereye gittiğini sanıyorsun sen ha? Her şeyi mahvettiğin yetmedi. Bir de kaçıp meydanı o kadına mı bırakacaksın?
Ben kaçmıyorum Aliye Hanım. Ben kovuldum.
Yenilgiyi kabul ediyorsun yani. Buna izin vermem. Derhal bu saçmalığa son ver.
Siz neyini anlamıyorsunuz ya? Ben kovuldum.
Pes edip gidersen neler olacağını akıl edemiyor musun?
Benim bir gururum var. Daha fazla burada duramam.
Aptal bir bakıcı parçası yüzünden beni kovdu evden. Siz hiçbiriniz beni tanımıyorsunuz. Aliye teyzem bile. Ben de o Hicran denen kadına bütün hayatımı bırakıp gidecek göz var mı?